A ses yine devam ediyor. Birbirimizi aldık. Beni. Ay sonra bir parti verelim. Mini bu. Bak nasıl bakıyorum. Altından bakıyorum bak. Bak. Altından böyle geliyorum, bakıyorum. Tamam. Arkadaşlar böyle ölecek. Bir de şunu yapmayı tercih edelim mi arkadaşlar? Delirtelim mi? Oha, içinden geçtim artık. Oha, adamın kaç canı inmiş görebiliyor musunuz? Şu an adam kamyon oldu bak. Adama hemen şapbağa vurdu. Arkadaşlar adama hemen şapbağa vurdu. Tamam arkadaşlar. Burada nedir? Bu paralarda ne yapacağımızı biliyorsunuz. Bunu bitirmek gerek. Uçalım. Oh, oh, oh. Bir kullanmak istiyorum. Sen nesin? Sen mi demiyorsun? Arkadaşlar, burada videomun sonuna geldik. Kanalıma unutmayın. Bye bye.